Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Ben Ezgi, kanalıma hoş geldiniz. otuz gün zayıflama challenge serisinin ikinci bölümüne aslında daha doğrusu hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben pek iyi değilim. Dişim inanılmaz derecede ağrı yapmaya başladı yine. Pazartesi günü doktor randevum var ama bilin bakalım bugün günlerden ne? Cuma. Ve kesinlikle ağzımı böyle şu kadar falan bile açamıyorum. Çok ağrılı bir sabaha uyandım. Dün de böyle bir gün geçirdim. Ağzım bu haldeyken <laughs> ağzım bir şey yiyebileceğimi zannetmiyorum. O yüzden de bir smoothie yapmaya karar verdim. Sadece bir tane yumurta haşlayacağım hızlıca. Yumurta haşlanırken de güzel bir smoothie yapayım dedim. Yumurtamı böyle koyalım. Bu haşlansın. Bu haşlanana kadar da biz de smoothie'nin malzemelerini hazırlarız. Kahvaltıya güzel bir giriş yaparız. Bugün aynı zamanda bir mukbang videosu çekeceğim. Bu mukbang videosunun da yiyeceğimiz şeyi fit pizza. Pizza mukbang videosu çekiyoruz ama bunu da sağlıklı hale getireceğiz. Bugün onun malzemelerini de gideceğiz birlikte. De alırız sizinle. Ondan sonra böyle güzel, sağlıklı bir pizza yaparız. Bugün günlerden cuma. Hayırlı nurlu cumalar. <laughs> Öyle gruplar var ya, WhatsApp grupları. Bu arada kötü bir haberim var. Limon yok. Sirkeli su içeceğiz. Şey gibi düşünüyorum böyle bu. Limondur, sirkedir. Hani bu tarz şeyleri nasıl düşünüyorum biliyor musunuz? Hani böyle sabah kalkıyoruz, elimizi yüzümüzü yıkıyoruz ya. Bu su içme mevzusu da onun gibi bir şey aslında bence. Şey yapıyoruz işte, içimizi yıkıyoruz. Nasıl? Dün izinliydim. Dün arkadaşımla buluştuk. Yani arkadaşıma gittim dün. Onunla bir şeyler çektik ama önümüzdeki hafta bir daha buluşacağız. Onlarla birleştirmeyi düşünüyorum. Sirke, elma sirkesi. Suyum da burada. Suyumun içine atmayacağım. Öyle bir şey yapmak istemiyorum. Şöyle bir çorba kaşığı. Ya sadece su da içseniz olur bu arada. Hani bu limon, zencefil, zerdeçal falan yapıyoruz ama hani bunların böyle mucizevi de bir etkisinin olduğunu düşünmüyorum. Yardımcı, destekleyici. Hani günde bir fincan yeşil çay içtiğinizi düşünün yani. Sadece yeşil çay da nasıl zayıflamaya tek başına herhangi bir etkisi yoksa bu yaptığımız şeyler de destekliyor işte. Metabolizmanızı hızlandırır, işte ne bileyim yağ yakımını hızlandırır falan filan. Şuram var ya, şuram bu altta gömülü bu yirmilik diş. Kulağıma kadar ağrıyor biliyor musunuz? Böyle sağ tarafım felç. Burada yeşillikler var. Bunu biraz daha nane katsak mı gerçi? Bilmiyorum, bilemedim. Burada maydanoz ve nane var. Yıkanmış temiz. Şöyle bende mix and go var. Sizi biraz indireyim mi? Yaparken görmek ister misiniz? Burada şöyle beş tane de çilek yıkamıştım. Bu yeşillikleri direkt fıt fıtı atıyoruz. Şu boylardan çok büyük olmayan bir muz. Süt de katabilirdik. Yamuksunuz galiba. Su katalım daha iyi bence. Süt yoğunlaştırıyor ya. Su daha akışkan yapıyor.
Bunu da sonra içeriz. Ne oldu? Ne? Şimdi sizinle birlikte, kokusu çok güzel. Mis gibi çilek kokuyor. Ay çok güzel. Gerçekten yapın. Hiç içine böyle hiç alengirli yok işte tohum bilmem. Öyle bir şeyler katmak istemedim. Suyla yaptığımız için hafif olmuş. Yumurta da burada, göstermedim size. Bir tane de yumurta haşladım. Bakalım yiyebilecek miyim? Hı. Bu arada böyle çok dolu dolu smoothie'leri de severim. Yani içinde böyle milyon tane şey olan fıstık ezmeli, özellikle o fıstık ezmeli smoothie'lere falan bayılırım. Ama bu sabah böyle sadelikten yanayım. Hmm. <laughs> Bugün bu diş bahanesiyle detoks gibi geçsin. Kahvaltıyı ettim. Şimdi bir ne yapmış oldum? Kahve tabii ki. Şöyle bir Türk kahvesi yaptım. Hemen ağrı kesicimi içtim. Bakın yine kargom geldi. Trendyol. Biz de mi kargocu olduk ya? Yani Melis olmasa <laughs> gerçekten giyecek bir şey bulamayacağım yani. Güzel. Kuponla falan aldım. Kuponla indirimli aldım bunları. Biri bu şort. L beden aldım. Bunu hatırladınız mı? Melis'in videosunda görmüştüm ve almak istedim. Bunu aldım. Bir de üstüne, üstüme yani. Ay, dağıtıyorum her şeyi. Ay rengi çok güzelmiş. Bir de şöyle bir üst aldım. Bunu kendi özgür hür irademle aldım. Örme. Şöyle bir crop. Bunun olacağını hiç sanmıyorum biliyor musunuz? Denemek lazım ya. Trendyol Milan'ın ürünleri bu arada bunlar. Ben bir deneyeceğim, ondan sonra gösteririm belki size. Evet, ben ne, ne çektik en son? Hiç hatırlamıyorum. Asla hatırlamıyorum hem de. Şimdi ben dışarı çıkıyorum. Bugün mahallemizin pazarı. Size pazar kombinimi de göstereyim. Şu anahtarımı heh, koydum. Pazar kombinim de bu şekilde. Bu ceketi size dur şuradan göstereyim. Bu ceketi bir dört sene önce falan yurt dışından almıştım. Romwe diye bir site vardı. Hala vardır muhtemelen. Mevsimlik bir ceket. Üstüme böyle bir pazar kombini yaptım. Fit Pizza için bir takım eksikler var. Onları alalım. Vaktim kalırsa bir gratis'e uğramak istiyorum. Biraz eksiğim var gibi. En azından şöyle bir her şeye zam geldiği için nemlendiricim bitti. Toniğim falan böyle son bir kullanımlık gibi kaldı. Şöyle bir bakacağım fiyatlarına. Sizinle birlikte bir gidelim. Ne oluyor ne bitiyor. Çok can sıkıcı mevzular ama. Şu cüzdanımı attım. Telefonumu şarjda bırakacağım.
Şöyle alalım. Çok alakasız olsa da dert mi? Pazara gidiyoruz sonuçta yani. Terlik mi giysem ayağıma? Terlik giyeceğim ya. Çok alakasız olacağım. Ay ne olacak sanki Ezgi? Ne olabilir? Pazara gidiyorsun alt tarafı yani. Ne bu tripler ya? Sen de iyice şey oldun bana ha. Bir şey unutmuş gibi hissediyorum. Acaba kapının arkasında anahtar mı unuttun Ezgi'cim? Aferin. Ben on beş tane yumurta alacağım da. Teşekkürler. Sağ ol. Zeytinle mi alsam biraz? Bir tane tadına bakalım. Çok tuzlu. Hmm. Bundan. Bu kadar yeter. Şoka gittim şimdi. Kapatmışlar cuma vakti diye. A yüz bire geldim o yüzden. otuz iki buçuk çiğ badem. Türk kahvesi aldım. Hindi füme alalım şey için, pizza için. Sade mi yapsak pizzayı? Sade hamur. Şunlardan bakın, şunlar var ya, bunlar anneciğim izliyordur. Bundan alıyordu annem. yirmi lira falandı bunlar. Öyle hatırlıyorum. Ne diyor? on lira ve üzeri alışverişlerde kiri labne on yedi lira mı? Aa, bundan alacağım. Aa, burada bir şeyler var. Bundan alalım bence. Kaç para acaba? Niye fiyatı yazmıyor? Şundan bir alıyorum. Bundan bir alıyorum. Tamam mı? Bunu kasada soracağım. Öbürünü bırakacağım eğer bu gerçekten uygunsa. Sizinle de market gezmedim demem. Yağlı kağıt alıp çıkalım. sekiz elli. Bunu alalım. Eve geldim, böyle alelacele geldim. Aldıklarımın çoğunu gösterdim galiba. Ya çok bir şey almadım bu arada. Bir tane tişört aldım. yetmiş T L'ye. Düz, hiçbir olayı olmayan. Allah! S M beden. L M L'si yoktu. Zayıflıyoruz diye bunu aldım. Nasıl oldu kız? Dur aynadan bakayım. Bence iyi ya tişört. Baksanıza şöyle yanları şey, tight'ın üstüne falan güzel olur. Yıkansın tabii bu, hemen kirliye atalım. Bir tane kalmıştı. Mankenin üstündekini aldım. Şimdi size bu gelen kargo ile gelen şortu göstermem lazım. Gösterdim mi bilmiyorum, bir daha göstereceğim. Dağınık biraz buralar ama nasıl göreceksiniz? Şöyle geri gideceğim. O kadar güzel bir şort ki hakikaten Melis ya, Melis şey, şey yapacağım Melis'e. Ücretli <laughs> stilistim olsun Melis. Yani gerçekten çok beğendim. Hakikaten oldukça da zayıf gösteriyor. Bu benim de zaten, bunu iki sene önce falan yine Trendyol'dan almıştım bu, bu crop'u. Baksanıza şuna. Şimdi üstümü falan değiştireyim. Evi dağıttım. Buraları toplayacağım. Sonra e, şeyi içeyim. Hatta on, önce onu bir içelim. Bir dinlenelim azıcık. Sabah yaptığım smoothie'yi gelin içelim. Tamam mı? Hem ara öğün olsun bize. Suyumuzu dolduralım. Suyumuzu içelim. Ay dışarı çıktığım zaman enerjim yerine geliyor. Yani artık ev, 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 ev. Alışveriş de yaptım ya böyle. <laughs> Kendimi iyi hissettim birazcık. Başaracağız. Birlikten kuvvet doğar ve biz her zaman birlikte güçlüyüz. Çok güzel. Hadi içelim. Bir şeyler içelim, çok sıcak. Bu arada size bu aldığım diğer şeyle ilgili hiçbir şey söylemedim. Onu da göstereceğim. Yine aynı yere koyayım size iki saniye. Oldu bu arada bu bana ama sıkıntısını söyleyeceğim şimdi. Önü böyle. Arkası çapraz. Ve likralı esnek. Gördüğünüz gibi esnek. Ve bu bana oldu. Tek sorun ne biliyor musunuz? Şurası var ya bakın. Neresi? Şu. Şuradaki... Şuradaki şu ipi öyle bir sıkı yapmışlar ki zor girdim içine. Göğsü falan oturuyor ama şuradan tam şu noktadan o kadar sıkıyor ki yani böyle çok sıkı bir ip var burada. Bunu rahat giyebilmek için en az bir beş kilo vermem lazım. Şu anda da giyerim ama sıktığı için tam şu kısmından böyle etlerim metlerim fışkırıyor. Böyle giymem asla. O yüzden bir beş kilo verince bunu da giyeceğiz. Evet. Çok mu yukarıda oldunuz? Bahsettiğim fit pizza yapacağım. Bu arada pazardan aldıklarımı falan hepsini yerleştirdim buzdolabına. Badem, çiğ badem. Bunu önce bir malzemelerimi de ben çıkarayım. Kim bilir nereye koydum. Sizi de tezgaha alayım. Okey? Birlikte yapalım. Bu arada bu ikinci litre suyu. Şöyle bir bardağa referans alacağım. Bir bardak önce böyle ince öğütülmüş yulaftan katalım. Bu zaten zemin olacağı için çok böyle hamur hamur olmasına gerek yok bence. Aynen. Bakın burada da şeyi gösteriyor. Aşağı yukarı yüz mililitrelik bir yulafını elde ettik. Şöyle bir su bardağı da badem deneyelim bakalım. İşte bunun içine bir tane yumurta kıralım. Şöyle biraz tuz. Bir paket hamur kabartma tozu katacağım. Ellerim temiz. Direkt yoğurmaya geçiyorum.
Kafadan uydurdum ha bunu. Hiçbir yerden bakmadım yani böyle bir tarife. Şu an sizinle birlikte uydurmasyon yapıyorum. Bunu böyle bir yağlı kağıda aldım. Üzerine bir tane daha yağlı kağıt kapatacağım. Şöyle bir merdane yardımıyla bunu açacağız. İnceltebildiğimiz kadar incelteceğiz, okey? Şöyle tepsiye aldım. Şunu kaldırıyorum. Bakın son hali bence gayet iyi ya şu haliyle bile. Bunu bir fırına verelim. Çatal batıracağım üstüne şimdi fıtı fıtı fıtı. Fırında bir beş on dakika kalıp gibi olsun. Hamurumla, hamurumsu, hamurumsulaşsın. Sosunu da yine bunda yapacağım. Şu kadar falan biber salçası koyuyorum. Ev yapımı anneciğimin yaptığı salça. Bundan da şöyle iki tatlı kaşığı kadar koyuyorum. Çok büyük bir şeyimiz olmadığı için çok fazla sos yapmaya gerek yok bence. Küçük bir diş sarımsak koyacağım. En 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 olmazsa olmaz fesleğen bence. Bundan da atalım. Zeytinyağı koyuyorum. Bakın bunu da fırından çıkardım bu arada. Üstünü kızarttık yani. Bu da burada kenarda beklesin. Bakın böyle bir çok güzel sos elde ettik. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Şimdi malzemeleri doğrayacağım. Şöyle üç beş tane mantarım var. Sıra geldi en eğlenceli kısma. Önce yaptığımız sostan şöyle dökelim. Bir tık kaşarı önce alta sereceğim. Sonra mantarlar. En üstte de zeytinleri. Pişsin üst malzemeleri. Ondan sonra kalan kaşarı burada. Şöyle ayırdım. Sonra da bu kaşarı koyacağız üstüne. Bir de öyle eriyecek. Evet balcımlar. Şimdi ben pizza pişerken gideyim şöyle güzel bir makyaj yapayım, giyineyim. Mukbang videosu için hazırlanayım pizza pişerken. Bugün akşam yemeğinde bu pizzadan iki dilim yiyeceğim. Videoda göreceksiniz zaten. Bugünlük beslenme rutinimiz de böyle oldu. Bir litre daha su içeceğim bugün ve bugünü böyle kapatacağım. Pizza pişti. Elim yanıyordu. Şuna bakın. Şimdi video çekeceğim ama dayanamadım. Hadi gelin sizin de bir tadına bakalım. Bahaneme bak. Gel hadi birlikte tadına bakalım.
Tadım zamanı.
Hadi gel.
Ceviz mi koydun?
Hayır.
Şu ne?
Şey, peynir kabarmış.
Ha.
Oy. Hadi ilk sen dene. Eğil biraz öyle görünsün yediğin. Sıcak.
Oo.
Onu da birlikte yiyelim. Nasıl?
Ben tokum. Çok güzel.
Nasıl valla?
Harika.
Kameraya bakarak söyle, eğil de söyle, anlat.
Hmm. Harika.
Ne pizzayı şey mi andırıyor mu pizzayı?
Andırıyor, biraz tuzlu olmuş ama.
Hmm.
Onun dışında hamuru böyle şey güzel yani. Kıtır kıtır böyle. Çok güzel.
Bunu deneyin. Ama bademle yulafı rondodan geçirken biraz tuz atmıştık ya, onu atmadan deneyin.
Çok az. Hmm.
Labneyle falan yenir.
Çok güzel. Mantar falan yakışmış.
Hmm. Ay, telefon çalıyor. Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Zencefil partisi, limon, zencefil, karabiber şovları şu an. Günün girişiyle başlıyor sizinle birlikte. Biz yeni uyandık. Bugün Kerkayas Bey izinli evde ve mantarlı omlet hazırlıyor. Bir yandan biber falan yapılıyor. Çalışıyorum ben bugün. Akşam geceleri on birlere kadar yine klasik. Az kaldı. Artık böyle yavaş yavaş size bunun sinyallerini veriyorum. Bu şeyden, kaostan kurtulmama çok az kaldı. Birazcık daha sabrediyorum sadece. Böyle sabah aç karna mideye böyle bir şey sokmak ne kadar sağlıklı diye yorumlarda konuşmuştuk. Mideyle alakalı tabii ki bir problemleriniz varsa doktorunuza falan danışın. Yani ben hiçbir sorun yaşamıyorum ama
İnsanlara da tavsiyede bulunamazsın.
benim gibiyseniz, sağlığınızla ilgili de okeyseniz, herhangi bir şeyiniz yoksa deneyebilirsiniz. Burada biber, tereyağı konulmuş. Ma.
Vallahi bir bakarsan ben şunları doğrayayım. Kaldı çünkü.
<laughs> Ne oldu? Böyle tabağımı hazırladım. Mantarlı omlet, peynir, hindi füme, zeytin. Buradan domates, salatalık ve şu biberden yiyeceğim. Burada da roka ve fesleğen var. Masa bugün çok dolu. Ben tek başıma olduğumda böyle olmuyor. Saçıma bakın. Biz kahvaltı ettikten sonra ben bir Türk kahvesi yapıp içtim. Şu an saat kaç tatlım?
on altı kırk.
on altı kırk. Burada karpuz partisi var. Sizinle birlikte bir dilim falan tıklayalım. İki dilim, üç dilim. Şöyle.
Al şu bir dilim bak. Al. Şöyle bir dilim karpuz yiyecek ya. Bir şey değil yani.
Ay, karpuz çok güzel.
Dondurma mı karpuz mu?
Karpuz.
Çikolata mı karpuz mu?
Çikolata. Yani sıcaktaysa karpuz evet ama çikolata.
Resmen çekim yapmayı unutmuşum ya. Yemek yemeye dalmışım yani. Sizi unutmadım ama. Şu an saat altı. Akşam yemeğini artık geçtim. Dedim yiyeyim akşam yemeğini, o da çıksın aradan. Dün yaptığım pizzadan iki dilim kadar kalmıştı. Şimdi bunun yanına birazcık yoğurt alacağım. Dişim çok ağrıyor. O yüzden bu tarafımla böyle çok yavaş yavaş yiyorum. Bunu da yedikten sonra daha büyük bir şey yemem büyük ihtimalle. Çok acıkırsam karpuz falan yerim böyle aşırıya kaçmayacak şekilde. Bugün çok yoğun bir gün geçirdiğim için çok böyle uzun uzun çekimler de yapamadım. O yüzden kusura bakmayın. Bugünlük de böyle olsun. Yarın daha dolu dolu bir gün olmasını umuyorum. O yüzden yarın görüşürüz. Günaydın. <laughs> Tartıldım bu sabah ve sonuçları şaşırttı gerçekten. Durun suyumu alıp geleceğim. seksen altı kiloyum. seksen beşim falan diyordum ya. seksen altı kiloyum. Bir hafta oldu başlayalı. Yediğimize içtiğimize de dikkat ediyoruz. Tamam hani ödem attırıcı üç günlük beş günlük detokslar yapmadık ama sağlıklı yaşama başladık. Bir sporumuz eksik. Spora bir türlü başlayamadım yani bu arada. Dedim hani fark etmiştir. Ödemimiz falan vardır. O da gitmiştir. Tartılalım hani seksen beşsem en kötü seksen dört falan çıkarım diye düşünüyordum. İşte bu yüzden tartılmak istemiyorum, anladınız mı? Ve kendimi böyle çok kötü hissettim. Daha yeni başladık ama ben bu kadar kilo aldığımı gerçekten düşünmemiştim. Annemlerin yanından geldiğimde falan seksen iki seksen üç kiloydum. O zamandan beri üç buçuk dört kilo almışım yani. Birazcık keyfim kaçık. Neden öyle oldu? Neden öyle oldu? Yedin dana gibi. Hmm, tatlılar, şunlar, kalayım, zayıf zayıf kalayım. Herkes, hepimizin istediği o. Keşke yiyip yiyip kilo almasak. Şöyle <laughs> sarma börek falan söyleyesim geldi böyle bu sabah. Sonra dedim ki Ezgi'cim bir tartıl istersen. Birkaçınız şey yazmıştı hani tartıl bence işte tartılmak iyi oluyor insana, kendine getiriyor tokat gibi diye. Geldim ve bakın yumurta çıkarttım iki tane dolaptan. Bu sabah ekmek yemeyeceğim. <laughs> Omlet yapalım. Tamam hadi kahvaltı Ezgi, kes, çok konuştun, vır vır etme, sus. Yeşillikle. Şimdi kahvaltımı edeyim ben. Günaydın mı desem, iyi hafta sonları mı desem. Ben iki gündür yokum arkadaşlarım. Bir yeme atağı geçirdim. Bilmiyorum buna atak mı denir, kriz mi denir, ne denir bilmiyorum ama bir atak, krizimsi bir şey geçirdim ve diyetimi bozdum. E, kaçamak yaptım. İki gündür de böyle bir kopuk besleniyorum. E, bununla alakalı daha önceden de ben terapiye falan gitmiştim. Bu bende bir alışkanlık, yani bir şey oluyor, bana bir kriz geliyor. Yemek yeme Krizi. Uyuşturucu yok falan kullanıyormuş gibi hissediyorum. Hani bir şey yerken tamamen böyle unutuyorum sağlıklı beslenmeyi. Böyle bir durum yaşadım. Şimdi bugün sizinle hem bunu paylaşacağım. Böyle birazcık bu zayıflama sürecinde e, motivasyonla ilgili aslında ve benzer sorunları yaşıyor musunuz? Çok merak ediyorum. İçimizde yaşayanlar da çok biliyorum. Ve size bir şey göstereceğim şu an. Hazır mısınız? Bakın gördüğünüz şu dağınıklık var ya, hepsi şu dolaptan çıktı. Şimdi size, sizi şöyle alsam ters ışık mı olur? Şu yukarıdaki yazlıkları aşağı indireceğiz. Hem de bunları giyip giymediklerimizi ayıracağız falan filan öyleli. Annemlerin yanından geldiğimde seksen iki falandım. Nasıl ya? dört kilo mu aldım yani gerçekten falan. Hani bu düşünceleri böyle silemedim kafamdan. Hani takılma Ezgi, olsun devam et, hani vereceksin. Buna kitlenemedim. Zorladım kendimi, kitlenemedim ve bir anda canım kumpir yemek istedi ve kumpir söyledim. <laughs> Çok mantıklı hareketler. Yedim onu böyle hunharca, kabuklarına kadar yedim yani. O kumpiri yedikten sonra da saklamışım çöpünü. Hani bunları anlatıyorum ki aynı şeyleri yaşıyorsanız ya tek değilsiniz yani. Annenizden saklıyorsunuzdur, eşinizden, kardeşinizden, artık kendinizden yani neyse. Kumpirin çöpleri arkadaşlar iki gündür bekliyor dolapta. Bunu da atalım. Gardırobum şey kokmuş, patates. <laughs> Bu var ya bu. Bakın şimdi bununla zayıf halimin fotoğrafını koyacağım ekrana. Okey? Şunla kendime çok kızıyorum. Kendime böyle yükleniyorum. Size ilk hedefim yetmiş beş diyorum ama aslında bilinçaltımda olmak istediğim kilo altmış falan. Ve düşünüyorum hani seksen beş seksen altı kilodan altmışa düşeceksin. Kaç kilo yapıyor? seksen, yetmiş altı, yirmi beş kilo falan yapıyor. Tamam, ben daha önceden otuz küsür kilo vermiş biriyim. Yine veririm. Sorun değil ama gözümde o kadar büyüyor ki. Anlatamam size. Bir elbise H and M'den almıştım yıllar önce. Sizin enerjinizi çekmek istemiyorum. Ama sonradan durdum, düşündüm ki yani bu anlarını da çek. Dürüst ol ve her şeyi wow'muş gibi gösterme. Dürüst ol ve bu anlarını da çek yani. Bu otuz gün zayıflama challenge'sa şey değil, otuz günde on kilo verme challenge değil bu. Biz zayıflamaya ama sağlıklı zayıflamaya çalışıyoruz ve maalesef kilo vermek istiyoruz çoğumuz. Zayıf olan bir insan bile beş kilo fazlam var veremiyorum diyor en basiti. Bunları direkt dolaba yerleştireceğim katladıklarımı. Hiç öyle rengine göre falan ayarlamıyorum işte. Katladım, diziyorum. Mesela şunlar var ya şunlar. Bunları zayıfken o kadar çok giydim ki. Bunları H and M'den almıştım. Kaç sene önce? Herhalde bir üç dört sene önce. Bakın şey pardon Koton'dan almışım. Bakın bu da o gösterdiğim siyah var ya, onun pembesi. Bunları hep böyle yetmişli kilolardayken falan çok rahat giyiyordum. Bu annem vermişti. Bunu da altmış altmış beş kiloyken falan giyiyordum. Yaz sonu giyer miyiz be? Ez, Ezgi'nin yazlık şeyleri çıkmaya başladı. Bakın bunu da çok seviyorum. Ne kadar eskise bile. Bakın görüyor musunuz? Şey puantiyeli mavi. Bunu da asacağım. İşte burada zayıfken giydiğim tulumlar var. Evet, bunu da H and M'den almışım.
Böyle bir tulum. Bunu da giyiyordum ama şu an hayatta giremem içine. Burada yine zayıfken anasını ağlattığım, yazlık yerlerde içine bikini giyip çıktığım ve bir askısı kopmuş olan, şuradan şu dikilecek. Bu da böyle bir tulum. Nasıl gösterebilirim? Şöyle H and M'den almıştım yıllar önce. Bu da yine zayıfken giydiğim şortum. Asıl en sevdiğim yazlık elbisem. Olmuyor tabii ki şu an. Şu. Şöyle buraları pencereli. Tam göğüs altı yani pencereli. Zayıfken o kadar güzel duruyor ki bu elbise. O kadar güzel duruyor yani. Çok seviyorum. Zayıf Ezgi böyle şeyler giyiyordu. Altına mom jeanslerle şunu bir elleseniz var ya, pamuk gibi. O kadar güzel yumuşacık bir şeyi var ki. Ay <laughs> zayıf Ezgi kokuyor bu. Zayıf Ezgi'cim. Seni çok özledim. İyi miyim şu an acaba? <laughs> Bu da zayıf Ezgi'nin, bakın. X small giyiyordum. X small. Bu arada artık burası gördüğünüz gibi doldu. YouTube'daki profil fotoğrafımdaki saçlarımı iki yana topladığım sweat. Crop sweat yani, kısa. Girecek misin yine bunların içine? Hadi inşallah. Zayıflamayı beklediğim diğer şey şu kot şort. Üstünde hala Zara etiketi duruyor. Bunu giymek için bir on kilo kadar vermem gerekiyor. Hani size demiştim ya, ilk hedefim yeni bir şey aldım ve küçük geldi pijama takımı gibi. Onun içine girmeyi hedefliyorum diye. O bu. Trendyol'dan aldım. Üstü de bu. Çok tatlı bir takım. Çok dar oldu. İlk hedefim bunların içine girebilmek o yüzden. Şuna bakın. Oluyordu bu bana arkadaşlarım. Bu bana oluyordu. Bu da çok güzel bir mom jeans. Bu işte o kilo verdiğim dönem giydiğim, sürekli olarak giydiğim. yirmi sekiz yirmi yedi yazıyor, görüyor musunuz? Aslında hiç çekim yapasım yoktu. Gerçekten hiçbir şey çekmek istememiştim. Ama dedim ki hani bu yola çıktıysak birlikte, gördüğünüz gibi ben de bir insanım ve benim de bir yeme bozukluğum var çocukluktan gelen. Yarın karşınıza daha güçlü, daha kendinden emin ve bunları birlikte aşacağımıza inanarak çıkmak istiyorum. O yüzden sizden ricam, yargılamadan önce empati kurun. Bana belki bazılarınız çok kızacak neden yaptın diye. Bütün samimiyetimle bunları da paylaşmak istedim. Bu benim için zor bir şey. Bunu göstermek benim için o kadar, o kadar tuhaf bir his ki etkileneceğim için değil, benim gibi aynı sorunu yaşayıp yorumları okuyan diğer arkadaşlarımız okuyup da etkilenebilir. Ve hala olmadıysanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimi açarsanız ben video yüklediğimde ilk siz haberdar olabilirsiniz. otuz gün zayıflama challenge bitmedi. Sadece tüm gerçekliğiyle devam ediyor diyebiliriz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.